Evet, şimdi şöyle bir soru var. Vahdet-i vücut ve kuantum ilişkisini e, işleyecek bir video yapar mısınız? Yaparız. Ama bunu birkaç videoya bölmemiz lazım. Çünkü bu uzun bir mesele. Böyle on dakikalık, on iki dakikalık videolara sığmaz. Başlayalım. Kuantumdan başlayalım. Kuantum ne demek? Kuantum maddenin en küçük birimi. Yani mikro düzeyde kainatı inceleyen ve davranışının nasıl olduğunu anlamaya çalışan bir fiziğin bir bölümü. Şimdi e, nereden geliyor ismi? Kuant ne demek? Yani kuanttan geliyorsa ismi, kuantum oradan geliyor. Şimdi maddenin bildiğimiz yapısı, e, ortada nötron ve proton var, yani çekirdek atomun ortasında, etrafında da elektron dolaşıyor. Bu elektronu burada tutan arada da elektromanyetik kuvvet var. Buna kuvvet alanı diyoruz. Bunun parçacığı elektromanyetik e, foton deniyor buna veya bozon da deniyor. Elektromanyetik bu görünmeyen zımni parçacıktır. Bizim bildiğimiz mesela elektron bir parçacıktır veya proton da bir parçacıktır veya bunların daha alt parçacıkları da vardır. Bunların kütleleri vardır, her şey vardır ama bir de görünmeyen, zımni, var olduğu eserinden anlaşılan, kendisi asla görünmeyen ama bunun değerleri var. Değerleri dolaylı olarak tespit edilebiliyor. Yani bir parçacıkmış gibi bunun spini, kütlesi, her şeyi tespit edilebiliyor. Bu aradaki işte elektromanyetik kuvvet alanı. Bunun parçacığı da bir foton. E, bozon da deniyor bunlara, foton da deniyor. Yani bozon diyelim biz. Bu bir e, kuvvet parçacığı. Zımni parçacık deniyor buna. Bunlar asıl parçacık aslında. Çünkü bu aradaki mesafe çok büyük ve orada o elektronu tutuyor. Peki e, geldik çekirdek kısmına. Yani proton ve nötron var. Burada da e, enerji olarak, yani kuvvet olarak diyelim, e, enerji demeyelim de kuvvet diyelim. Burada da bu atomu bir arada tutan, yani çekirdeğini tutan ve atomu da bir arada tutan aslında nükleer kuvvet var ve zayıf nükleer kuvvet var. Bunlar da birer kuvvet alanıdır. Bunun dışında da kainatı bir arada tutan çekim kuvveti dediğimiz kuvvet var. Bu dört tane kuvvet alanı. Bunları zaten birleştirmeye çalıştı fizikçiler. Üçünü birleştirdiler.
Yani daha kainatın erken dönemine doğru, geriye doğru hareket ederek oradaki daha e, büyük bozonları buldular. Bunların değerlerini de buldular. Yani elektromanyetik kuvvetle zayıf nükleer kuvveti, bunların parçacıklarını birleştirerek elektro zayıf kuvvet diye bir parçacığı tespit ettiler. Ama bu bugün şu anda mevcut değil. E, kainatın daha erken döneminde, daha sıcak döneminde, daha dar olan döneminde var olduğu düşünülen bir parçacık. Ve bunun değerlerini de buldular. Sonra daha geriye giderek nükleer kuvvet parçacığıyla bu elektro zayıf kuvveti birleştirerek e, elektro güçlü kuvvet parçacığı diye ayrı bir parçacık buldular. Yani bu parçacık patlayarak, açılarak gitti kainat diyerek. Bu da kainatın daha dar ve daha erken, daha sıcak döneminde. Bunun da değerlerini buldular. Şimdi bununla da çekim kuvvetini, yani bizim yer çekimi olarak bildiğimiz ama aslında kainatta her şeyin birbirini çektiği çekim, temel çekim kuvvetini e, birleştirerek, çünkü çekim kuvvetinin de e, bir parçacığı olduğu düşünüldü ve bunun da değerleri tespit edildi. Ondan sonra e, bununla da e, onun adı gravitasyon, graviton yani. Bununla da yani graviton parçacığının değerleri tespit edildi. Bununla da bu e, elektro güçlü kuvvet denilen parçacığı birleştirerek kainatın ta başlangıcına kadar gitmeye çalıştılar. Ve buradan her şeyin teorisi çıkacaktı. Ama bunu başaramadılar şu ana kadar. Çünkü e, çekim kuvveti birleşmemekte direniyor. Yani ne, ne oluyor? Matematik tutmuyor. Matematiksel hesaplarda bunu ispat edecek bir hesap bulunamıyor. Sonsuza çıkıyor hesaplar. Sonsuza çıktığı zaman da bunu nötrleştiremiyorlar. Şimdi burada çok değişik şeyler var. Biz bunun üzerinde durmayalım. Şimdi bu kainatın başlangıçta aslında tek bir kuvvetten açılarak, patlayarak, patlayarak açıldığını ve bizim sistemimizi ortaya çıkarttığını anlıyoruz. Onu gösteriyor. Peki atomun içine girdiğimiz zaman durum ne oluyor? Protonun içinde e, bizim kuark dediğimiz yapılar var. Kuark da üçlü olarak duruyor atomun içinde. Üç tane kuark var. Bu üç kuarktan bir, bir tanesini mesela aldığımız zaman e, o kuarkları çıkartmaya çalıştılar. Enerji vererek olmadı, daha yapıştı. Enerjilerini alarak çıkartmak mümkün oldu.
E, o enerjilerini alarak çıkarttıkları zaman kuarklar öbür taraftan da, yani antimadde tarafından, yani öbür kainattan diyelim, birlikte çift kuark olarak çıktı. Bunu da şuradan anlıyoruz. Kuarklarının e, bazılarının bizim kainata bakan tarafında üçte birlik bölümü var. Bazılarında üçte ikilik bölümü var. Bunların üçe üçe tamamlanması için, üçte üçe tamamlanması için üçte birlik bölümünün diğer geri kalan üçte ikilik bölümünün antimadde tarafında olduğu düşünülüyor. Bu da böyle bir şey. Şimdi bunun da, kuarkın da parçalanabilir mi, parçalanamaz mı? Bunun da daha bir alt parçacığı var mıdır diye indiğimiz zaman ta Planck sabiti dediğimiz kainatın ilk başlangıç noktasına ve en dar noktasına iniyoruz. Burada artık maddeden söz edilemiyor. Burada titreşim ve frekanstan söz ediliyor. İşte buna kuant deniliyor. Kuant. Yani bu ne demektir? Kuantum teorisi maddenin titreşimden maddeye dönüş anı. Yani frekanstan maddeye dönüş anı olan o noktayı inceliyor demektir. Şimdi burada karşımıza şu çıkıyor. Bunun en temel özelliği belirsizliktir. Ee, belirsizlik teorisi kuantumun belirleyici teorisidir. Belirsizlik şudur. Her an her şey olabilir. Sen öyle dersin, böyle olur. Böyle dersin, olmaz. Başka türlü olur. Şimdi burada bunu da çift yarık deneyiyle ortaya koydular. Yani bir foton ışığı gönderildi. Bir yarıktan geçti, arkada iz bıraktı. Yarığı iki tane yaptıkları zaman arkada bir dalga frekansı bıraktı. Yani hem o delikten hem de bu delikten aynı anda geçmiş gibi arkada iz bıraktı. Burada da şöyle bir şey yaptılar. Madde e, aynı anda dalga olabilir mi? Dalga olduğu zaman bu şu demektir. Kainatın her yerinde aynı anda var olabiliyor demektir. Bu da belirsizlik demektir. Yani belirsizlik temel bir teori. Ee, onun için yarın ne olacağını biz bilemiyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim'de geçen gayb bilinemez ayeti aslında bunu anlatıyor. Heisenberg'in belirsizlik teorisi, kuantum teorisinin temelini oluşturan bir e, şey bu. Bir ilkedir. Şimdi böyle olduğu zaman kainatın belirsizliği şunu bize ortaya koyuyor. Bu kainatın içini inceleyerek belli bir yere kadar gidebilirsin. O da dualizmdir. Yani kainatı yapan birisi var mıdır? Tanrı var mıdır? Allah var mıdır diye soru sorarsan, buradan bunun içinden inceleyerek gidersen hem var hem yok çıkar.
Peki yok mudur dersen aynı şey çıkar. Hem var hem yok çıkar. O zaman kainatın kendisi Tanrı mıdır diye sorsak orada da aynı şey çıkar. Yani bir sonuca gidemeyiz. Burada bir belirsizlik çıkar. Diğer başka başka soruların hepsinde de ikili cevaplar çıkar. İki tane seçenek çıkar, dualizm çıkar. <clears throat> Dualizmi kainatın içinden kainatı inceleyerek aşamayız. Çünkü bu kuantum teorisinin temeli olan belirsizliğin bize getirmiş olduğu, dayatmış olduğu bir haldir. Şimdi bu vahdet-i vücuda nasıl yansımış? Vahdet-i vücuda şöyle yansımış. Bunu geçmişteki dinler bir Allah var, bir de şeytan var demişler. Veya iyilik var, kötülük var demişler. Karanlık var, aydınlık var demişler. Yani iki tane tanrı var aslında demişler. İki tanrı çarpışıyor, bu şekilde oluyor demişler. Onlar da çünkü dualizmi aşamıyorlar. Dualizmi aşamadığı zaman e, burada güçler de çarpışıyor. Çünkü birbirine zıt görünen şeyler var. Bilseler Allah'ın esmaları, cemali ve celali esmalar var. Aslında hepsi tek bir kaynaktan besleniyor. Ee, ama bunu fark edemedikleri için burada ortaya çıkan tezahürleri inceliyorlar. Yani bizim mazhar dediğimiz e, Allah'ın esmalarının, Allah'ın tecellisinin ortaya çıkış yerlerini inceledikleri zaman birisinden e, zorlayıcılık çıkıyor, birisinden yumuşaklık çıkıyor, birisinden sertlik çıkıyor. Bunlar iki tane temel nitelik var burada diyerek bunlar Allah'ın iki temel esma, celali ve cemali nitelikleri diyememişler. Yani ayrı ayrı tanrılar gibi düşünmüşler. Bazıları da bunu e, Tanrı'nın iki yönü diye düşünmüş. E, böyle düşünenler aslında bir derece yaklaşmışlar. Yani İbn Arabi mesela bunu tamamen bu esmalar sistemini bize e, vahdet-i vücut felsefesiyle anlatmış ve birlikten ikiliye nasıl geçiş olduğunu, buradaki çokluk, yani bunu indirgediğimiz zaman buradaki çokluk alemini iki tane temel niteliğe indirgeyebiliyoruz. İkiyi aşamıyoruz. Bire ulaşamıyoruz. Şimdi birden ikiye geçiş, ikiden bire geçiş olması lazım. Eğer kainatı e, tek bir varlık yaratmıştır, bütün güç, kuvvet, kudret buradadır dersek bu geçişi anlamamız lazım, anlatabilmemiz lazım. E, anlamayınca o zaman paganizme gidiyoruz. Burada diyoruz dualizm var. Bu dualizm bu kainatın temel e, şeyidir. E, bu temel üzerine kainat çalışıyor gidiyor. Zaten ezelden beri var dememiz lazım ve paganizme gitmemiz lazım. Şimdi burada bu kainatın içinden inceleyerek bunu yapamıyoruz. Ancak bunu bize kim anlatır? Bu kainatın sahibi olan Allah bize bir bilgi gönderdiği zaman peygamberler vasıtasıyla, yani Cebrail peygamberlere getirecek ve kainatın dışında bu kainatı gözlemleyen bir gözün e, anlattığı bilgiyle biz bu kainatın tamamını anlayabileceğiz. Onun için de bu vahdeti vücut felsefesi bize bu kuantumun birden ikiye geçiş aşamasını nasıl olduğunu anlatıyor vahdeti vücut. Aslında kuantum ikinin ezelden beri var olduğunu şu andaki bilim dünyası böyle düşünüyor. İki tane yön vardır. Bu ezelden beri vardır. Yani kainat tanrıdır diyerek gidiyorlar onlar. E tabi bunun içinde inanan bilim adamları bu kuantumun, bu e, dualist e, halinin e, tek birliğe, vahdete geçişini araştırıyorlar, bulmaya çalışıyorlar. Ama bu kainatın içinden araştırma yaptıkları için ulaşabilmeleri mümkün değil. Ancak bu şekilde peygamberlerin getirdiği vahiy incelenerek bu anlaşılabilir. Şimdi e, bununla ilgili tekrar ikinci bir bölüm yaparız, devam ederiz. Buraya kadar anlaşıldı tahmin ediyorum. Şimdi vahdeti vücutun bu sistemi nasıl birden ikiye geçirdiğini anlamaya çalışalım.